Yine aynı ultiyle beraber B main tarafını Hoodie kilitliyor.
Kiwi yaklaştı. Bir flash peek'e geldiler. Nuki nasıl üç vurdu? Sanki üç mermi attı, üç kişi öldü. Böyle bir aksiyon inanılmaz. Ve ardından bir ace istiyor. Bu ace'i de alıyor. Bu da E M A'daki gösterilen en kolay ace'lerden bir tanesi oldu.
Aynen öyle.
Yani hazır gibiydik aslında flash peek'e.
Ama yani Phantom'ın da avantajını biraz kullandı. Yakın mesafe, yüksek bir fire rate. Hafif de kayarak buldu zaten. Öyle olunca ya bir saniyede üç tane bir sağ tarafta kill feed gördük. Ki büyük ihtimalle oyuncumuz anlamamıştır bile yani nereden peek edildiğini bile görmemiş olabilir bir saniye içerisinde.
Evet.
Ama bunu da iyi uyguladılar. Ve on bir on Giants.
<laughs> Nivera Scream'de ultiyle giriyor. C'deki oyuncunun kaçmak dışında yapabileceği gerçekten hiçbir şey yok. Ve Scream ultiyi attı. Rhyme son anda kurtuluyor. Yeteneği sayesinde ve Nivera dipte şu an one way smoke, bir de bomba yardımı Nivera'ya müthiş asist abisinden.
Aa!
Keşke benim de böyle abim olsa.
Gerçekten öyle. Yani inanılmaz bir pozisyon.
<laughs>
Çok güzel bir nade. Oradan çıkartıyor. One Way <laughs> atamadı bu sefer Nivera ama yine de problem var mı emin değilim. Smoke'un içerisine giren Hoodie Nivera'nın cross'una çıkacak ve
Nivera'ya kolay killer.
problem yok. Nivera Ace peşinde. Rhyme en son nerede görüldüğü belli. En son görülen lokasyonu belli Rhyme'ın. Shin'i düşürse de Nivera o Ace'i istiyor. Operatör ellerinde ve Ace geliyor Nivera'dan. yedi iki Karmine Corp.
Bana bu neyi hatırlattı? Angel'ın bir tane Omen ultisiyle kazandırdığı round vardı ilk haftalarda. Onu hatırlattı. Gerçekten bu tarz ultiler, Omen'lar tarafından kullanılan bu tarz ultiler bu haritada çok işlevsel olabiliyor. Tabii sadece Nivera'nın ultisini değil, aynı zamanda Scream'in ultisini de söylemek lazım. Site'ı çok rahat bir şekilde aldılar. Kullanılan iki ulti sonrasında ve Nivera yine Scream'le
Krax'ı işaretliyor. Drone'la beraber.
duvarı var.
Leo o Chronicle'ı gördü. Chronicle iki tane skor çıkarttı. mister Fallen'den gelen takas var. Hemen tecrit kullanıldı. Durum üçe üç. Chronicle otuz beş tane kadar düştü. mister Fallen bir headshot daha gönderdi.
Oo, harika bu.
Harika vuruşlar mister Fallen'den. Chronicle sadece otuz beş can. Bizi geriye itecekler bu pozisyonda. Plant de gelecek ama bir tane çok da yedirsek çok güzel olur Chronicle ama tabii çok geride kabullendi. Plant'ı aldılar. Ee, Boaster'da sadece bir tane asist havuzu var.
Evet.
Bu da değerli.
Yani bu asist havuzunu tabii kullanabilmek için de geriye doğru çekildi.
Chronicle.
Chronicle'dan mükemmel bir pick. Üçüncü skoru. Takas almak üzere mister Falling gelecek. Bu Guardian bu sefer isabet bulamadı ve ardından da Kiwi yakaladı Ace'le.
Vay vay vay.
Chronicle Icebox'ı kapatmış oldu ve savunmada
Yenilmez ama takımlardı. Ama ben Fnatic kadar iyi oynayarak bunu yapan başka bir takım görmedim şimdiye kadar.
Şimdi kesinlikle öyle. Yani bu kadar dominant. İşte bütün şampiyonlarına baktığımız zaman başından sonuna böyle domine eden hiçbir takım yoktu.
Evet.
Ve artık on sekizinci rounddayız. Kapı, kapıyı kapatmaya çalışacak K J Fnatic ama açılışı yapan cNed oldu.
Oo, entry.
Derke biraz da özgüvenle açtı Smoke'tan. Kafesten çıkıyorlar. Alfajer bir tane vurdu.
Bir tane daha vurdu.
Alfajer bir tane daha vurdu. Alfajer yani dokuz canla hala arıyor.
İzin vermiyor. <laughs>
Takım arkadaşı hemen canını toparladı. Burada Suygetsu
Timingler çok kritik burada.
en önemli parça, bir sarsma engelleyemeyecek herhangi bir şekilde o Spike'ın kurulumunu ve Suygetsu timingi yakalamış durumda. Alfajer Ace'e gitmesi lazım yalnız. Bu roundu kapatabilmesi için Ace clutch Alfajer'den gelir mi?
Yani dolaşmaya çok fazla zamanı yok gibi. Ortaya da bir çekledi ama evet, Heaven'da kalacak. Tabii Spike da çok açık açığa kurulmadı. Ee, kapalı. O yüzden Alfajer'e mutlaka yürümesi gerekecek. Zyppan yarıya kadar aldı. cNed hala Heaven'a bakmaya devam ediyor.
Çözdü.
Yakın mesafe ilkini vurdu ama Zyppan çözdü ama Alfajer de yine rakibinin burnundan getirdi roundu aldığına.
Çözdü.
Yani şu ekonomiye bakar mısın? Herkes sıfırdı.
yirmi altı dokuz ne ya? Yani ligin zaten artı eksi noktasında en yukarıdaki oyuncularından bir tanesi de hani on sekiz beş, yirmi beş, yirmi yedi falan böyle şeyleri de çok gördük e, Alfajer'in de.
otuz olmak için mi acaba roundu verdi falan diyormuşum. <laughs>
Yani bu artık skorerliğin birazcık daha e, suyunun çıktığı maçlardan bir tanesi oldu.
Turko'da bir tane ulti var ve bu da açılacaktır. Ulti direkt olarak açıldı ama içeri ilk girmeye çalışan oyuncumuz Brave. Atıyor T P'yi, Starxo durumun farkında değil. Belki de bir tane skor bulduk ama hemen yanıt verdiler Brave. üç tane vurmuş durumda.
Spike down A.
Hemen yanında Turko yerde ve onu kaldırabilmesi kolay değil.
İmkansız.
Yine otuz saniye söz konusuyken belki bir smoke'la bunu deneyebilir. T P'yi yukarı mı atacak?
thirty seconds left.
Elindeki smoke nereye gidecek? Bunlar soru işareti, karar vermesi lazım ve Turko düştü.
Last player standing.
Spike biraz problemli bir noktada.
One enemy remaining.
Harika bir dokunuş. Altı mermisi daha var ve Ace Clutch'a doğru Brave gitmek istiyor.
Ace clutch.
on beş saniye T P'siyle birlikte bu Spike alıp gelebilir. T P'yi kullandı. Şimdi Spike alacak. Site'e geçmeye çalışıyor.
ten seconds left.
Gördü rakibini. Jeneratöre kurabilir. Tekrar üstüne gelmesini bekledi. Brave!
Ace clutch!
Mükemmel bir Ace Clutch ve bu sekizinci roundumuz.
Last round in the
Daha iyi oynayabilir miydi? Sanmıyorum. on Paranoya kullanıldı Angel tarafından. Yakını temizleyecekler ilk etapta. Flash, ardından da Scream'in cross'unu görebiliyoruz. Ve şimdi bu flash'ı bekletirken Navi oyuncularının yakına girmesi bekleniliyor. Taret çalışıyor. Şimdi hala flash'ı atmadı. Yarıya kadar alınmasını bekleyecekler zannediyorum. Ve Scream dört vurdu.
One enemy remaining.
dört belaya gidiyor.
Belki de Ace olacak ki Ace! Sined'i de yakaladı Scream. Mükemmel iş çıkardı site'in içerisinde. K C üç ve dört kişi dezavantajına sahipken bu roundu sonrasında kimseyi kaybetmeyip Scream'in Ace'iyle kazanıyor. on üçüncü kill'di bu. onuncu round geride bırakılırken Scream adına Harika bir performans var Scream'den bugün Lotus'ta.
Ya Scream ilk haritada da iyi oynuyordu aslında.
Biraz daha yavaşlatıyoruz yeteneklerle birlikte.
Evet.
beş oyuncumuz içeride, şimdi drone'la birlikte ilerlemek isteyecekler. Kiwi ilk skoru buldu. Kiwi iki, üç, Kiwi dördü de bulur. dörtte geldi Kiwi.
Kasap, kasap!
Ace istiyor, Ace istiyor ama rakibini göremedi. X M S iki tane bulsa da Kiwi fişi çekti Karan.
Kasap! Bıçak bu kadar iyi kullanılabilir ancak.
Önce bir biledi fark ettiysen. Duvara taşı atıp biledi.
Aynen öyle. <laughs>
Sonrasında ince ince doğradı rakibini.
Kiwi'den mükemmel bir sekans ve dört kill. Ve bu da tabii ki artık bizim için yedi tane seri puan anlamına geliyor. Bizim muhakkak ne olursa olsun kazanmamız gereken bir haftaydı bu. F U T Esports dördüncü galibiyetine artık oldukça oldukça yakın.
Neredeyse garantiliyor playoff'u bu arada. Neredeyse.
Dediğin gibi neredeyse bir Scream'e karşı dikkatli olmak lazım. Biraz hasar verdi oyuncumuza. Deşi atacak. Kiwi kısada kaldı. Scream'in aldığı entry'ye yanıt vermemiz lazım. Paranoya'dan etkilendi. Kiwi de biraz uyudu ve X M S bu kill'i aldı ama Krax'ın cross'u harika. Çıkan iki oyuncu var. Onlardan bir tanesini daha vurdu. Birisi plant alacak. Atılan teşhis sonrasında mister Fallen yakın kaldı ve buradan kaçmak zorundalar. Sova ultisi onlar için bir çare olabilir. mister Fallen ilerliyor. Sova'yı ultinin içerisinde alnının çatından vurdu ve artık tek başına bir Scream var. Kıramadı da ultiyi aynı zamanda. Scream'in nerede kaldı? Aşağıya Korebelli, buraya bakmamız lazım. İlk bıçak harika kendisinden. Uçuyor, kaçıyor, tekrar zıpladı ve tekrar mükemmel vurdu. Scream vurdu. Yaptı yine yapacağını maalesef.
Scream ilk bıçağı direkt olarak skor getirince birebir de tabii bıçaklarla oynamak çok daha kolay. Sağ klikle birlikte rahat bir round kazandı Scream sonrasında. beş dörde geliyor durum. Kredi konusunda problemimiz yok. Operatör olacak bir kez daha Kiwi'nin ellerinde. K-Corp tarafından alınan bir duraklatma.
İşte yine bu round olmazsa olmaz. Yine korkutucu bir senaryo söz konusu olabilirdi. Ama şu an için bu tercihle birlikte çok büyük avantaj B B L Esports'ta.
Kesinlikle öyle. Yalnız AsLanM dört Shadow'un sadece beş canı var. Özellikle retake tarafında yalnız risk almaya devam ediyor. Moj yürüdü. Bir vurdu. İnanılmaz bir spray transfer geldi Moj'dan.
Bambaşka, bambaşka seviye.
Son kalan, son kalan Aslan olacak. Sadece beş canı var ve Tecit de bu arada zaten gitti, artık oyun dışında kaldı. Takım arkadaşını korumaya gelen bir as, e, Ata Kaptan var. Aslan şimdi duvar arkası. beş canı. Orada bir taret, taret.
Taret.
İnfosu da alındı. Bekliyor. Kontak bekliyor F U T oyuncuları. Yürümesini bekliyor Aslan'ın. Aslan yürüyecek. E, güzel bir vuruş yaptı.
Oh!
Takas var mı? Takas var Ata Kaptan'dan ama yani Moj'un attığı spray transfer inanılmaz.
<laughs> Oh! Ah, insanın aklını başından alırcasına attığı spray transfer.
Olağanüstü. Neden olağanüstü? İki saniye geç kalsa zaten teşte yakalanacak ve direkt ölecek site'da.
Evet. Geri çekildi ondan sonra bir de.
Ondan sonra geri çekilip yaşadı. Pozisyon belki bire bire kadar geldi ama Aslan Maşulov'un zaten yapabilecek çok bir şey yoktu beş canla. Ve rakibi onu kolaylıkla düşürüyor. F U T Esports'ta bugün bireysel olarak inanılmaz bir hissiyat var.
Hemen smoke bıraktı, aşağı doğru geri geldi. Şimdi smoke'tan çıkacağız. Flash peek attı Krax, atladık havada. İki oyuncu birden yalnız çok güzel vuruş var Krax'tan. Canı çok az kaldı Krax'ın ama şimdi main tarafında bir versus bire getirmek isteyebilir. Bir flash daha gelecek. Jamppi kendisi de flash atacak. Şu an oturamadık hala. Sıfır noktasıyla beraber Jamppi. Üzerine gelecek oyuncuları bekliyor. Orada Kiwi. Yırçıklarla şu an Jamppi risk aldı. Çözmüyoruz. Jamppi risk alıyor. Yakın mesafe. Kiwi. Kiwi. Birebir Kiwi. Oo, Jamppi.
Oo, Jamppi. Yani şurada hayatta kalmasını isteyeceğim son oyuncu.
Muazzam bir clutch. Yani o kadar sakin kaldı ki.
O yani saydı her şeyi.
Sıkıştığı yerde.
Ee, yakındaki oyuncunun mermi sıktığında arkadaki oyuncunun da mermi sıktığını anladığı anda ve sonra bir kere daha Krax denedi. Ee, gelen mermiler, arka taraftan gelen mermiler şunu söyledi Jamppi'ye. Ee, arkadaki oyuncu oturmadı.
Evet.
Ve sonrasında oturduğunu anladığı anda e, zamanını da çok iyi değerlendirdi. Öndekiyle oyuncuyla çıkıp fight'ı alması gerektiğini bir noktada biliyordu. Aldı ve devamında sadece bir canı vardı zaten arkadaki oyuncunun da.
Hamle yapmak zorunda hissediyor kendini çünkü iki taraftan da gelebilirler. Ve şu anda merdiveni aldı. Tek açıya bırakmaya çalışıyor. Yani Spike görüşünü sağlamak isteyecektir.
Çok iyi.
Mükemmel bir vuruş. Twist'ini yakaladı. Round hala imkansız değil. Bir deneme daha smoke içerisinde ve Masi.
Aa! Aslan!
O da düşüyor sonrasında Desterian. İyi bayramlar Vitality. Aslan Maşadov'dan iyi dilekler. Ve biz farkı ikiye çıkarıyoruz aldıkları moladan sonra. Bu bizim adımıza çok zor bir an. Müthiş bir clutch.
Bu paralar eriyecek. O bayram harçlığı Vitality'den geliyor gibi şu anda. Yavaş yavaş onu alacağız. Ve tabii ki SouhcNi'nin tekrar ultisi gelmiş durumda. Çok aktif kullanabildiğini biliyoruz. Çok etkili killer alabildiğini biliyoruz.
Of.
Diğer tarafta Brave oyundan kopmadı.
<laughs> Müthiş clutch.
Aslında ikinci yarının başında bunu konuşmuştuk. Aslan'ın bu dokunuşu B B L için en önemli belki de maçtaki sahnelerden birisiydi.
Kapalı. Şimdi orada kırmaları gerekecek. Buraya doğru timingi kovalıyor. Yani pozisyon dışı bir oyuncu yakalarsa hemen lane'den çıkıp bakacaktır. Main tarafını temizlediler. Bu arada SouhcNi'den, Kayıkhane'den bu ulti geldi.
Oo, yapma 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 ama açıksın açıksın.
Yeri belli. Yani bayağı hasar aldı ama neyse ki ölmedi. Bu arada main tarafından yavaş yavaş Kuti geliyor.
Kurtar küş.
Arkadan yakaladı. İçeride rakibini biliyor SouhcNi. Prefire geldi Dörke'den. Şimdi Kuti ultiyi açtı. Çıktı çıkmayla bakacak mı? Bir tane vurdu.
O çok iyisin.
Kuti!
Berlin Panteri. Kushner. Yine mükemmel oynuyor. E M A canavarı gördü Zaman böyle pozisyonlarda takımının acil yardım butonu kendisi. Çok çok iyi bir oyun. Ulti ile Derke'yi açtı. Daha iyisi var dedi ve repertuardan bu çıktı Kushner tarafından. İşte bunlarla biz zaten iyi oynuyorken clutch'ları da kazanırsak bu maç rahatlar.
Evet, kesinlikle öyle. Yani biz Brave'i konuşurken az önceki round tabii ilk maçın en iyilerden bir tanesi Kuti'ydi. Hem de farklı bir rolde oynamasına, Omen'la oynamasına da rağmen. O yüzden o da
Pozisyonda Heretics tarafına geçti. Bunun yirmi iki canı var. seksen iki canı da Avova. Şimdi bir retake oynayacak bu pozisyonda. Yalnız Keloqz harika bir vuruş yaptı mister Fallen'e ve iki ve dörde geliyor durum.
Ha, arkaya vurursa işler karışabilir Moş ki denedi. Bulabilecek mi ama?
Aa.
Birkaç hit var ama Avova'nın headshot'ı var. Krax döndü, oraya da yakalar mı? Ya bir oyuncunun canı çok az fakat oldukça işi zor. yüz canı olması önemli. Bir vurdu, iki vurdu Krax. Bire bire geçirdi Krax. İnanılmaz bir clutch. Yine bir tabanca roundu. Ve Krax sahnede. İlk tabanca üç, burada dört vurdu. Giden roundu gerektirdi Krax. Gerçekten müthiş.
İnanılmaz. bir ve dört clutch. bir ve dört clutch geliyor. Krax'tan giden round'u geriye getiriyor. Belki de giden haritayı geri, geri, geri getiriyor burada Krax.
İnanılmaz.
Yani Ne beklediği anlar ve burada Redgar Nets'e baitleyecek ve açılış yaparak başladı.
Aman.
Bu biraz endişe verici. Hiç hasar bile veremedik. Redgar bir tane daha vurdu.
Aman.
Nets'i daha bilmiyoruz bile. Yani burası tehlikeli bir noktada. Redgar bir tane de smoke atacak ve silahın ucunu gördü.
Oo!
İnanılmaz bir vuruş. Yani hepsi inanılmaz. Sonuncusu hepsinin inanılmaz. Ve Redgar tek...
Main tarafından arkasını oraya doğru verdi ve Redgar round'u açtı, round'u kapattı. Tabii üç tane muazzam Şerif Teki geldikten sonra da round açıkçası biraz krize girdi bizim için. Spike plant aldık en azından ama iki tane silah verdik rakibe. Round'da kaybetmiş olduk. bir bir. Önde başladık demiştim ama çok uzun sürmedi bu. Hemen verdiğimiz bir eko var ki yani bu tarz serilerde böyle anlık kararların çok önemli olduğu yerlerde eko da vermek işi iyice krize sokuyor.
Evet.
Ya Spike'ın olduğu bölgeye kadar geldi bile.
Kritik yetenekleri var yalnız. Yani göz atıldı. Smoke duruyor Harbor'da. Bir yandan da bir için yeteneklerine bakıyorum. Güzel bir flash ama Cinder şans yaver gitti.
Oo.
İki tane vuruyor. Bu zor.
üç.
Çok zor ama mister Fallen'e sorun bir de ne kadar zor.
Aman aman.
Onun için bize zor olan kolay. Vitality'ye zor olan kolay. Ve
Spectre'larla vesairelerle burada bir force tercih etti. Navi oyunu yine hızlandırıyor. A'ya doğru gidecekler. Hemen fake'ini A'ya doğru kullandılar. Yoru da buraya doğru geldi. T P C ile spawn'a kadar girmiş durumdalar. Chronicle Heaven'dan çıktı. İki vurdu.
Oy.
Chronicle herkesi vuruyor.
Ay ay ay.
Alfajer belki son kill aldı ama Chronicle.
Yani şovu çaldı Alfajer. Çünkü Chronicle dönmüştü sonuncusuna da.
Evet, dönmüştü, sıkıyordu.
Ve kafasındaydı.
Belki ölebilirdi yani ama on dörde dört burada Chronicle yani inanılmaz başladı.
Yani e, inanılmaz.
Boaster sıfır beş. Şu ana kadar hiç bakmadık bile ee, ona. beş üç yaptığı durumu Fnatic. Yine e, Shao da bire yedi gerçekten.
Shao da bireydi zaten bu arada.
Tabii e, işlerin bu kadar iyi gitmediği bir senaryoda bireysel burayı geri alabilecek mi?
Yani
Bir operatörle de çok kolay değil bu.
evet, Scream'deki operatör wallbang'ler için ideal. Belki Bond'a çalıştırabilir. İki S M S karşında üç kişi var. Ve Fitinho yakaladı onu. Şimdi geride o kaplanı kullanacak ve yeri de belli artık. Şimdi de üzerine gitmek isteyebilirler. Birisi yakalandı galiba. Kaplanı T P kullanmaya çalışan bir tane Omen var. Güzel paranoya. Nivera geldi. O da yakalandı. Giants burada bitirebilecek bütün her şeye sahip ve Fitinho belki de en değerlisi sahip olduklarından Fitinho ace istedi ve fi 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 Fitinho.
Fitinho. Fitinho.
Tarafına doğru yaklaşacaklar. Sender garaj kapısına yakın bir mesafede bekliyor. üç aşağı beş yukarı tahmin ediyor Team Vitality. Sender oradan çıkması kolay olmayabilir. Hemen bir drone kullanıldı. Derke peşlerinden gidiyor. Derke! Alfajer'in yaptığını Murat'ı da o yaptı. İki tane kill. Bu arada atlamaya çalışıyorlar üzerine. Pencere tarafı cehenneme döndü. Team Vitality tek tek düşmeye başladılar. Yine son iki oyuncu kaldı.
Yani üzülmez misin?
Çok, çok.
Üzülürsün ama Derke'yi izlersen sevinirsin. <laughs> Fnatic beşinci rounduna giderken bu iki oyuncu da silahları korumaya çalışacak. Dediğimiz gibi ekonomi kırılabilir bir hale gelmişti. Derke'den ikinci ace.
Derke.
sekiz roundda iki tane ace attı.
Eyvah eyvah.
Derke.
<laughs>
Alabileceğiniz maksimum katkı herhalde bir oyuncudan ancak e, bu kadar olur. on üçe beş gidiyor şu an.
Bu kaçıncı ulti? Derke'nin.
Bu da ikinci ulti herhalde.
Galiba evet. İkinci ultiyi de açmış oldu. Ultiler. Bu sefer de Sova ultisi Leon'un ellerinde. Boaster yer gök aynayı aktif edebilir. Ama diğer tarafta Team Vitality için hani Bonk olduğunu
Safe. Hemen Smoke'u kısaya kullandı. Dash'ini atacak mı içine? Evet. İkinci Smoke'u da bıraktı. Dash'le beraber çıkacak. Açılan bir nano var ama Safe yine entry buldu.
Yani.
Yalnız Moş. Saat içerisinde güzel bir vuruş daha var Moş.
Oo boş.
Harika bir spray transfer geldi. Saat içerisinde savunma yapmaya devam ediyor Moş.
Mor.
Ace geldi.
Ace.
Mekanikiyim.
Sonunda.
Döne döne her köşeye döndü.
Sonunda.
Spray transfer attı. One tap attı. Üzerine belasını da attı. Harika bir round Moj'dan. Gidiyordu round. Yine entry vermiştik ama sonrasında çok iyi toparladı Moj.
Gidiyordu. Gidiyordu. Yani Safe yine yine acayip bir vuruşla başlattı roundu ki neyse ki takas aldık bu sefer.
Evet, evet. Evet, evet.
Yani her yere dönüyor şu an. yirmi oldu on bir roundda Safe. yirmi oldu. Daha üçüncü haritanın
kırk saniye var ve B'de bitecek hücum.
Çok iyi molly bu arada. Twisten. Biraz pozisyonu bozuldu. Main çok önemli. Safe. İlk kill aldı. İkinci oyuncuyu gördü. Safe. Harika bir savunma geliyor. Üçü de vurdu Safe.
Klas!
Dört gelir mi? Onu da vurdu. Safe.
Klas! Klas!
Turnuvanın en iyi ace'lerinden bir tanesi.
Müthiş! <laughs> Harika! Olağanüstü ve maç kazandıran cinsten.
Evet, inanılmazdı ya. Yani döne döne vurdu.
Döne döne vurmanın direkt, direkt karşılığı bu.
M V P sesleri bu arada.
Ya şu round yapabilir ona M V P.